Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere internetten yaptığımız alışverişlerde fatura göndermeyen firmalara nasıl şikayet edeceğiz onu göstereceğim. İlk önce Google'dan GİP diye aratıyoruz. GİP.gov.tr adresine giriyoruz. Buradan kaçak ürün ihbar bildirimi kısmından diğeri seçerek seçiyoruz. Buradan TC kimlik numarası ve bilgileri doldurarak giriş yapıyoruz. Karşınıza böyle bir ekran geliyor. Buradan sol taraftan ihbar girişini seçip buradan gerekli bilgileri doldurmamız gerekiyor. Ben daha önce doldurdum. Sadece üstünden geçeceğim. Buraya adresimiz ve telefonumuzu girerek ikinci kısma geçiyoruz. Bizim ihbar konumuz fatura göndermeyen firmalara şikayet edeceğimiz için buradan belge düzenini seçiyoruz. 3'e geliyoruz. İhbar edilen kişi kurum bilgileri. Bu bilgiye de hangi siteden alışveriş yaptıysak onun mağaza bilgilerinden ulaşıyoruz. Ben N11'den aldım. N11 siparişlerim sayfasına geliyoruz. Buradan sipariş detayını gör butonuna tıklayıp mağazaya tıklıyoruz buradan. Burada mağazanın şirket unvanı ve vergi numarası çıkıyor. Bu bilgileri buraya giriyoruz. Buradaki vergi numarasını buraya giriyoruz ve 4'e geçiyoruz. Burada firmanın adresini soruyor. Bunu da buradan sipariş detayından ön bilgilendirme formuna ulaşıyoruz. Burada gördüğünüz gibi satıcının adresi yazıyor. Buraya bu bilgileri girdikten sonra 5'e geliyoruz. Burada internet mi belgenin türünü soruyor. Genel ya da e-ticaret. Ürünü internetten alırsak e-ticaret seçiyoruz. Burada ürünün adını ya da kısaca çanta, saç kesimi gibi yazabilirsiniz. Ürünü kim aldıysa alan kişinin adını ya da firma adını aldıysanız firma adını yazıyorsunuz. Burada ödediğiniz tutarı yazıyorsunuz.
Sipariş tutarını. Burada ödeme yaptığınız ya da kargoyu teslim aldığınız tarihi yazıyorsunuz. Ben ödeme tarihi yaptığım tarihi ve kargoyu teslim aldığım tarihi yazdım. Altta da ödeme yaptığım tarihi yazdım. Ödeme zamanını isterseniz yazabilirsiniz. Ödeme saatini. Ödeme şekli ben kredi kartıyla dedim. Bankanın adını yazdım. Burada alışveriş yapılan internet sitesi diyor. Bu kısma hangi siteden ne aldıysanız onu yazabilirsiniz. Kargo bilgileri kısmına da bu şekilde buradan N11'den alarak buradaki takip no'yu yazdım. 6. kısma geldiğinizde de bu şekilde bir açıklama yazabilirsiniz. 8.4 tarihinde n11.com üzerinden nokta nokta mağazasından nokta nokta sipariş numarası ile şu ürünü aldım. Ürünü sipariş verdim. Ürüne birlikte fatura gönderilmedi. İsterseniz bu şekilde mağazanın linkini ve satıcı bilgilerini tekrar yazabilirsiniz. Kimlik bilgilerinin paylaşılması durumu diye bir soru var burada. İsterseniz paylaşabilirsiniz. Ben istemiyorum seçtim. Ve kaydet butonuna basıyoruz. Oturum zaman aşımına uğramış. Tekrar. Ben bir süredir işlem yapmadığım için oturumum kapanmış. Sizde böyle bir yazı çıkmayacaktır mutlaka. Tekrar kaydet butonuna basıyorum. İhbar kaydetme işlemi başarıyla tamamlandı diye bu şekilde bir yazı çıkıyor. Buradan isterseniz ihbarınıza belge gönderebilirsiniz. İhbar numaranızı kaydetmeniz gerekiyormuş buradan sorgulamak için. Ben not almadım. Siz not alırsanız daha iyi olur. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın.